Bugüne kadar kendi imkanlarımızla yaptıklarımız Allah'ın izniyle bundan sonra yapacaklarımızın teminatıdır. Bizler devrim niteliğindeki çalışmalarımızı yüzlerce kat arttırmak, böylelikle ilçemizin tüm sorunlarını çözerek şerefli halkımıza siyasi alanda da hizmet etmek istiyoruz. Şu ki kurmuş olduğumuz dernekler aracılığıyla sürekli halkla iç içe olduğumuz için hem merkezimizdeki hem de köylerimizdeki sorunları çok iyi biliyoruz. Onların her türlü üstesinden geleceğimize de inanıyoruz. Mesela sanayileşme adına gerekli atılımları gerçekleştirip bir an önce istihdam alanları oluşturabiliriz. Böylelikle işsizlik denilen beladan kurtulabiliriz. Bu arada yeri gelmişken belirteyim ki göreve getirdiğimiz takdirde daha şimdiden ülke çapında çalışma yapan bazı saygın iş adamlarımızdan ilçemizde yatırım yapma sözünü almış bulunmaktayız. Zira öncelikli olarak ekonomi sorunları el atmalıyız. Yine tarım ve hayvancılıkla ilgili yapacağımız hamlelerle üretimin hızla arttırılmasını sağlayabiliriz. Turizme yönelik kültürel çalışmalarla Narman'ı ülke çapında bilinip ziyaret edilen bir yer haline getirebiliriz. Hele ki diğer ilçelere bağlanan yol problemini de çözdüğümüz takdirde yöremizin cazibe merkezi haline gelmesinde hiçbir engel kalmayacaktır. Bizler büyük düşünmeliyiz. Çünkü büyük Allah'ı olana küçük hedefler yakışmaz.